Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Bizlere hidayet eden, doğru yolu gösteren Yüce Yaradan'a sonsuz defa hamdü senalar olsun. Alemlerin efendisi, kainatın sultanı, peygamberlerin imamı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama ve her sözlerine anam babam sana feda olsun ya Resulallah diye başlayan güzide dostlarına, salihlere salat ve selam olsun. Rabbim bizi bu dünyada da ahirette de Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselamın ve salihlerin peşinden, izinden, dizinin dibinden ayırmasın inşallah. Bugün Rabbimin inayeti, büyüklerimizin duasıyla Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek dillerinden dökülen, lakin manası yüce Yaradan'a ait olan meşhur bir hadisi kutsiyi göreceğiz inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildi ki, Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. İnna Allah Teala kâle, Yüce Allah buyurdu ki, mana yüce Yaradan'a ait, Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselama ait. Buna hadisi kutsi deniliyor. Men âde li veliyen fakad âzentuhu bil harbi. Kim benim velime düşmanlık ederse muhakkak ki ben ona harp ilan ederim. Kim dostuma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim. Kulum bana farzlardan daha sevimli bir amelle yanaşamaz. Yani veli olabilmek için Yüce Yaradan kulun önce farzları yerine getirmesi gerektiğini bildiriyor. Farzlar yerine gelmeden istediği kadar nafilelerle meşgul olsun bir kul, Allahu Teala'nın veli kulu olamaz, salih kullardan olamaz. Bin tane nafile toplansa değer olarak, kıymet olarak bir tane farz etmez.
Ve Yüce Yaradan kulum bana nafilelerle yaklaşmaya devam eder. Yani farzları yapar, bunun üzerine bir de nafilelerle yaklaşmaya devam eder. Hatta uhibbehu, hatta ki ben onu severim. Ben onu sevdiğimde ise onun işiten kulağı olurum. Gören gözü olurum. Tutan eli olurum. Yürüyen ayağı olurum. Benden bir şey isterse kesinlikle ona veririm. Şayet bana sığınırsa muhakkak ki onu korurum buyuruyor. Bu hadisi şerifi rivayet edenler Kur'an'dan sonra en sağlam kitap denilen Buhari'nin sahihinde geçmekte, Ebu Nuaym'ın Hilye isimli kitabında, Beyhaki'nin Sünen'inde ve Begavi'nin Şerh-i Sünnesinde geçmektedir. Hadis-i Kutsi'den de anlaşıldığı gibi bir kimseye veli denilebilmesi için muhakkak ki farzlara riayet etmesi, haramlardan sakınması gerekiyor. Bir kimse veli olduğunu iddia ederse ya da insanlar onun veli olduğunu söylerlerse ilk etapta şuna bakılır. Bu veli denilen şahıs farzları yerine getiriyor, haramlardan bütün gücüyle kaçınıyor mu? Çünkü haramlardan sakınmak da farzdır. Herhangi bir haram işlediğini görürsen adın gibi bil ki o kişi veli değildir. Farzlardan herhangi birini terk ettiğine şahit olursan adın gibi bil ki o kimse veli sınıfından değildir. Kendini terbiye edemediği gibi başkasını da terbiye edemez. Başkasını terbiye edeyim derken hak diye gösterip onları batıl yola sevk eder. Manevi cinayet işler. Bunun dışında hadis-i şerifte veli ikiye ayrılıyor. İşte birincisi farzları yerine getiren, haramlardan sakınan, ikincisi bunun üzerine ayrıca nafile ibadetlerle Yüce Allah'a yanaşan.
Veliler, Allah Celle Celaluhu'nun sevdiğim dediği kullar, Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimizin sünnetini terk etmezler. Sadece ben farzları yapıyorum, haramlardan sakınıyorum demekle kalmaz. Aynı zamanda alemlerin efendisinin izinden peşinden hiç ayrılmazlar. Hatta bazı konularda sünnet mi değil mi diye tartışılan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insan olmasından kaynaklanan bazı özelliklerini dahi taklit etmeye, o nasıl yediyse onun gibi yemeye, o nasıl içtiyse onun gibi içmeye dikkat ederler. O oturduğunda nasıl oturuyordu, kalktığında nasıl kalkıyordu, ta ki buraya varana kadar. Beyazıd-ı Bestami Hazretlerinin de başına gelen ve söylediği şu olay gibi, bir mübarek zat olduğunu duyarlar, onun ziyaretine gidelim derler. Ona yanaştıklarında bir bakarlar ki, o veli denilen, mübarek denilen zat kıbleye doğru tükürüyor. Kıbleye doğru tükürdüğünü görünce hiç ziyaret etmeden oradan ayrılıyor. Kabe'ye karşı Yüce Allah'ın kıblemiz diye belirlediği o yüce mekana karşı adabı gözetmeyen bir insan başkalarına adabı nasıl öğretebilir? Başkalarına sünneti nasıl öğretebilir diye. Kul nafilelerle Yüce Allahu Teala'ya daha da yanaşmaya başlar. Ama altını çizerek bir daha belirtelim. Farzlardan herhangi birini terk ediyor ya da haramlardan herhangi birini işliyorsa, bunda da gafletle değil de sürekli meydana geliyorsa, o kimse ağzıyla kuş tutsa, havada uçsa, ondan sadır olan şeyler keramet değil, istidraçtır. Onun hiçbir haline itibar edilmez. Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimizin yaşadığı gibi yaşamaya çalışmıyorsa, insanlarla ilişkisinde, bayanlarla ilişkisinde Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz gibi davranmıyorsa, o insan veliler sınıfına, tasavvufta anlatılan veliler sınıfına girmez. Müslümandır diyebiliriz, mümindir diyebiliriz. Ancak veli dendiğinde, Allahu Teala'nın sevmiş olduğu kul dendiğinde, Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. Ey mutmain olmuş nefis diye hitap edilen o gruba girdiğini iddia ediyorsa, kesinlikle sünnetten taviz veremez. Yüce Yaradan onu sevdiğinde artık kalbi tamamen Yüce Yaradan'ın sevgisiyle dolar. Öyle ki Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu gibi, sizde öyle bir et parçası var ki, o düzgün olursa bütün uzuvlarınız düzgün olur. O bozuk olursa bütün uzuvlarınız bozuk olur. Dikkat edin, o kalptir dediği, o kalbin içerisi muhabbetle dolmuş, Yüce Allah Celle Celaluhu'ndan gayrısını görmez olmuşlardır. Kalpleri Allahu Teala Celle Celaluhu'nun aşkıyla öyle bir yanar, öyle bir yanar ki, hadis-i şerifte anlatılan, hadis-i kutsi'de anlatılan, ben onun işiten kulağı olurum. Yani o kulaktan Yüce Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu şeyler dışında hiçbir şey dinlemezler. Yüce Allah Celle Celaluhu neyden hoşlanıyorsa sadece onu duyarlar. Onu duymak isterler. Onu duyduklarında tat duyarlar. Kulaklarına gıybet geldiğinde, kulaklarına kötü sözler geldiğinde bundan tiksinirler. Çünkü o kulak tamamıyla Yüce Allah'a teslim olmuş bir kulaktır. Ve gördüklerinde onların gören gözü olurum. Benim rızam dışında hiçbir şeye bakmazlar. Her neye bakarlarsa baksınlar sadece ve sadece benim rızama bakarlar. Her ne iş yaparlarsa yapsınlar benim rızam dışında gözlerini hiçbir tarafa sarf etmezler. Yaptıkları her işte ben varımdır. Sadece namazlarında değil, sadece zekat ya da oruçlarında değil, zor bile gelse, akrabayla ilişkileri kurmakta, komşulara, insanlara iyilik etmekte, Allah yolunda başına bir sıkıntı geldiğinde Allah için sabretmekte, yetimin başını okşarken de, yoldaki taşı kenara atarken de, herhangi bir iyilik yaparken de, Yüce Allah dışında hiçbir şeyi görmez o göz. Gören gözü olurumdan maksat budur. Ve o gözün artık basirete açılır. Hani Hazreti Osman radıyallahu anh gibi yanına sahabeden bir zat gelmişti. O mübarek zat diyor ki, ismi belli ama sahabeye herhangi bir söz gelmesin, yanlış anlaşılmasın diye söylenmiyor. Bir bayan görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Güzelliğine meftun oldum. Ve Hazreti Osman'ın yanına girdim. Hazreti Osman bana bakar bakmaz dedi ki, gözlerinde zina eseri görüyorum. Ben dedim ki, Allah'ın Resulünden sonra vahiy mi geliyor? Dedi ki hayır.
Müminin ferasetinden korkun. Gözü Allah'la görenden korkun. Allah Celle Celaluhu'nun dışında gözü hiçbir yere bakmayan insanların bakışlarından korkun. O bakışlar öyle bakışlardır ki Allah'la gören o gözler Allahu Teala'nın izni keremiyle bir kalbe baksa o kalpte yüce Yaradan'ın lütfuyla hidayet iyice dalgalanmaya başlar. Günah kiri içerisinde dolaşan insanlar o göz kendilerine nazar ettiği zaman bir anda halleri, ahvalleri değişmeye başlar. Yüce Yaradan her şeyi çift yaratmıştır. Nazarın kötüsü vardır. Nazarın kötüsü insanın başını ağrıtır. Arabasının camını patlatır. Kazaya sebep olur. Peki nazarın iyisi nedir? En başta peygamberlerin nazarıdır. Ondan sonra peygamberlerin varislerinin nazarlarıdır. O varisleri Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin izinden ayrılmayan o büyük insanlar, Allah Celle Celaluhu'nun gören gözü olurum dediği o insanlar, Allah Celle Celaluhu dışında hiçbir şeye bakmayan, onun rızası dışında hiçbir şeye bakmayan o gözler, hasta kalplere baktığı zaman Allahu Teala'nın izni keremiyle şifa olur. Nitekim tecrübeyle de sabittir. Allah'ın veli kullarından öyle zatlar vardır ki, hiçbir sohbet etmeden, hiçbir nasihatta bulunmadan kendi yanlarına giden insanlara sadece nazar etmekle o insanların hallerinin değiştikleri tecrübeyle sabittir. Kitaplarda da geçtiği üzere tecrübe ilimlerden bir ilimdir. Tecrübe şaşırmayan ilimlerden bir ilimdir. Ama o nazarların en alası tabii ki alemlerin efendisinin nazarıydı. Onun baktığı kişi sahabi oluyordu. Sahabi artık biz ne yaparsak yapalım o makama erişemiyorduk. Çünkü onların üzerinde Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimizin nazarı sarf edilmiş. Onun nazarına mazhar olmuşlar. Ve onların tutan eli olurum. Ellerini hiçbir şekilde harama uzatmazlar. Allah Celle Celaluhu'nun isteği dışında ellerini hareket ettirmezler. Ellerini harama, mekruhata, şüphelilere uzatmazlar. Çünkü kalp öyle bir nurlanmış ki, Yüce Allah'ın muhabbeti kalpte öyle bir yer etmiş ki, o tertemiz olduğu için el temiz olur. O eller öpülesi ellerdir. Öyle el bulduğu zaman öpmek lazım. Öyle el bulduğu zaman bırakmamak, peşinden gitmek lazım. Yüce Yaradan'ın salihler, sadıklarla beraber olun emrine icap etmek lazım. Ve Yüce Yaradan onun yürüyen ayağı olurum. Benim rızam dışında hiçbir şeye hareket etmezler. Adımlarını sadece benim yolumda atarlar. Bütün gayretleri, çabaları sadece ve sadece benim içindir. Her adım atışlarından razıyımdır. Bir kulun Allah'tan razı olması başka bir şeydir. Allah'ın Celle Celaluhu o kuldan razı olması daha başka bir şeydir. Allahu Teala'dan razı olmak demek, başına her ne iş gelirse gelsin, Yüce Yaradan kendisine ne takdir etmişse en ufak bir isyanda bulunmadan, ey sevgililer sevgilisi, ey merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbim, sen bunu bana verdiysen ben senden daha alim değilim ya, ben senden daha bilgili değilim ya, ben senden daha merhametli değilim ya, başıma verdiysen sen bunu, merhametlilerin en merhametlisi olarak verdiysen sen bunu, ben buna nasıl itiraz ederim? Başım mı ağrıyor? Bilirim sendendir. Evladımın başına bir iş mi geldi? Bilirim evladımla imtihan ediyorsun. Sen her ne yaparsan ben ona razıyım. Senin rızanın dışında benim baktığım, gözetlediğim, gözlemlediğim, istediğim hiçbir şey yoktur. Ve Yüce Allah'ın o kuldan razı olmasına gelince, o kul her ne yaparsa yapsın Yüce Allah ondan razıdır. Yani elini uzatıp bardağa, o bardakla mı su içmek istiyor? Ondan da razı. Herhangi bir konuda istişare yaptın, sana bir şeyler söyledi. Yüce Allah onun söylediğinden razı. Sana şer gibi görülse de aslında onun söylediği senin için Yüce Yaradan'ın razı olduğu şeydir. O her neyi seviyorsa, o her neyden hoşlanıyorsa Yüce Allah da o şeyden razı, o şeyden hoşnut demektir. Bu Yüce Allah'tan razı olmanın daha üstündeki bir makamdır, daha üstündeki bir mertebedir. İşte Yüce Yaradan'ın onun tutan eli, yürüyen ayağı olurum dediği zatlar, Yüce Allah'ın kendilerinden razı olduğu zatlardır.
Oturuşları, kalkışları, bakışları, konuşmaları insanları sadece doğruya sevk ettirir. Ve onlar hadis-i şerifte belirtildiği üzere Allah'ı hatırlatan kimselerdir. Onların ismi anıldığında direkt İslam akla gelir. Onlardan bahsedildiğinde kalbe muhabbet gelmeye başlar. Yüce Allah'a o kadar muhabbetle bağlıdırlar ki onların isminin anılmasıyla, onlardan bahsetmeyle direkt insanın gönlüne bir hoşluk, bir rahatlık, bir muhabbet, amele karşı düşkünlük gelir. Onlar öyle insanlardır. Ve onlar kendilerine bir kul geldiği zaman Yüce Yaradan'ın bir kulu olduğunu bilir ve onda Yüce Yaradan'ın sanatını görürler. Kendi yanlarına giden insanlara kötü gözle bakmazlar, kötü zanda bulunmazlar. Yanına gelen kimseye sen nasıl bu kadar günahla geldin demezler. Hatta Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin buyurduğu gibi Allah'ın veli kulları öyle kimselerdir ki istekleri dışında karşılarına gelen bir kulun bir hatasına muttali olurlarsa hemen Yüce Allah'a sığınırlar. Çünkü Müslümanın ayıbını örtmek hadisi şerifte teşvik edilmiş, övülmüştür. Müslümanın ayıbını araştırmaksa zemmedilmiş, kötülenmiştir. O yüzden bir ayıba muttali olduklarında hemen Yüce Allah'a sığınırlar diyor Mevlana Hazretleri. Çok şefkatli, çok merhametlidirler. Ve sözlerinde hissedersiniz onların sevgisini, muhabbetini. Gavs-ı Sani Hazretleri buyurur ki, nefsinizi ümmeti Muhammed için feda edin. Ümmeti Muhammed'in yolunda gayret edin. Her ne yaparsanız yapın, Allah için yapın. Biz odadan odaya geçerken dahi niyetlerimizi kontrol ediyoruz. Siz de niyetlerinizi kontrol edin. Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri'nin buyurduğu gibi, sabah evden çıkarken Allah'ım sen Rezzak-ı mutlaksın. Rızkımı vereceğinden hiçbir şüphem yoktur. Çalışmayı bana farz kıldığın için çalışmaya gidiyorum. Böyle derseniz alnınız secdedeymiş gibi sürekli sevap yazılır buyururlar. Onlar Allah adamlarıdır. Kendilerinden bahsedildiğinde, kendilerine gidildiğinde insanları Allah Celle Celaluhu'ya götürürler. Onun sevgisine ulaştırırlar. Yüce Yaradan'ı tanıtırlar. Çok iyi bir öğretmendirler. Aşk, aşıktan öğrenilir.
Aşık olan birisini gördüğünüzde onda çok dersler alırsınız. Onun haline bakarak kendi halinizi kıyaslarsınız. Aşk lafla sözle olmaz. Allah adamları Allah'a aşık adamlardır. Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselama aşık insanlardır. Öyle ki Yüce Allah'ın ismi anıldığında kalpleri titrer. Resul-i Kibriya aleyhisselamın ismi anıldığında burunlarının direkleri sızlar. Ümmeti Muhammed'in başına bir sıkıntı geldiğinde onlar için sürekli ağlar, onlar için istiğfarda bulunurlar. Allah'ın Resulü, Allah'ın peygamberleri her ne yaptılarsa onlar da onların yolundan giderek aynen peygamberlerin yaptıklarını yaparlar. Bu sebeple Yüce Allah onlardan çok hoşnut olmuştur. O nafilelerin başındaysa Kur'an-ı Kerim'i okumak gelir. Allah'ın veli kulları çokça Kur'an okurlar. Nafilelerde ikinci sırada Allahu Teala'nın zikri gelir. Allah Celle Celaluhu'yu sürekli zikrederler. Velilerin buyurduğu gibi onlar bir an gaflete düşseler hemen kendilerini toplarlar ve Yüce Allah'a istiğfar ederler. Gaflette olmak onlar için vebaldir. Kendilerine vebal adletmişlerdir. Ve nafilelerden üçüncüsü ise Allah yolunda Allah için birbirini sevmektir. Hiçbir menfaati olmadığı halde, aralarında hiçbir ticari ilişki olmadığı halde, akrabalık bağı olmadığı halde Allah için birbirlerini sevenler mahşer gününde hadis-i şerifte belirtildiği üzere kendilerine öyle bir makam ve mevki verilecek ki peygamberler, şehitler dahi onlara gıpta edecekler. Allah için birbirini sevmek. Eğer Allah için birbirini sevmek istiyorsa insan, Allah, her işi Allah olan, yürümesi, oturması, kalkması, bakması, duyması, Yüce Allah Celle Celaluhu'nun rızası dışında hiçbir şeyi içermeyen, Kur'an ve sünnet yolundan ayrılmayan gerçek bir salihi kendine öğretmen edinmeli. Kur'an, sünnet her zaman ölçümüzdür. Kur'an ve sünneti bize öğretecek iyi bir öğretmene ihtiyaç var. O öğretmenin elinden tutulduğunda talebesini en kısa yoldan, en anlaşılır şekilde Yüce Allah'ın razı olduğu kulları zümresine Yüce Yaradan'ın inayeti ve lütfuyla ilhak ederler. O yüzden tasavvufta hep mürit, mürşit ilişkisi olmuştur.
Çünkü dediğimiz gibi aşk aşıktan öğrenilir. Edep edepliden öğrenilir. Sevgi gerçekten sevenlerden öğrenilir. Diliyle bir şeyler anlatıp, hareketleriyle üzerlerine sadece elbiseler giyip Allah'ın veli kulu gibi görünenlerden değil, gerçekten salih olan insanlardan öğrenilir. Onların da özellikleri, en temel özellikleri bu bahsettiklerimizdir. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği kullardır. Daha detaylı bilgi almak isteyenler velilerin kimler olduğu hususunda eserler vardır. O eserlere baksınlar. Yüce Yaradan'ın her zaman yeryüzünde sevdiği, gören gözü, tutan eli, işiten kulağı, yürüyen ayağı olurum dediği insanlar muhakkak vardır. Kıyamete kadar da olacaktır. Rabbim inşallah kendi yolunda giden, o gören gözü olurum dediği, tutan eli olurum, işiten kulağı, yürüyen ayağı olurum dediği o kulları bulmayı, onlara gerçekten talebe olmayı ve Rabbimin inayetiyle o büyüklerin de desteği ve öğretmenliğiyle sevdiği, radıyallahu anhum ve radu anh dediği, Allah onlardan, onlar da Allah'tan razıdır dediği kulları zümresine ilhak eder. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.